Çocuğum elimden kayıp gidiyor. Gönül buna dayanamaz. Bunu sen de biliyorsun Azize Hanım. Durdurmayacak mısın Miran'ı? Hiç mi için yanmıyor gönülün haline? Hiç mi üzülmüyorsun? Taş mı kalbin? Daha dün sen benim kanımsın, canımsın diyordun.
Kapı dinleme huyundan hiç vazgeçmiyorsun sultan.
Bu mu? Şimdi en önemli şey benim kapı dinlemem mi?
Ana kız ortalığı velveleye verdiniz.
Boşanacağım diye bas bas bağırdı torunun. Bizim velveleye vermemiz mi kalmış?
Belki de boşanmaları daha münasiptir.
Ne diyorsun sen?
Miran gönüle kocalık etmeyecek. Gönül mutlu olacağı bir evlilik yapabilir.
Yani diyorsun ki ben Miran'ı zapt edemedim, sözümü geçiremedim, pes edeyim. Öyle mi? Peki gönüle verdiğin sözler ne olacak? Benim kızım Miran'a aşık, hasta olacak kadar, yataklara düşecek kadar aşık.
Aşk nedir gelin? Aşk geçer. Üç gün ağlar unutur. Aşk zayıflıktır. Miran'ı da kızını da bu aşk belası mahvediyor.
Sakın bir daha böyle konuşma. Miran'la gönül asla boşanmayacak, bunu sen de biliyorsun. Durduracaksın torununu. Eğer Miran gönülü bırakırsa, boşarsa beni tutamazsın. Allah canımı alsın, Miran'a gidip her şeyi anlatırım. Uydurduğun masalın esas kötüsünün senle oğlun olduğunu anlatırım. Hazar Bey'in anasını da babasını da öldürmediğini anlatırım. Bunca sene sustum. Benim kızım kaybederse sen de kaybedersin. Her şeyini kaybedersin. Durduracaksın torununu. Vazgeçecek Miran.
Seni durduramam. He mi sultan? Bir sözümle yerine mıhlarım seni. Değil Miran'ı anlatmak, kıpırdayacak mecalim bile kalmaz dizlerinde.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.